Yamukta ikinci dersimize hoş geldiniz. Çokça karşılaşacağımız soru tiplerinden bir tanesi var şimdi. DK bölü KA oranı 1 bölü 2 olarak verilmiş. Buraya x, buraya da 2x diyelim. KO uzunluğu 4 cm verilmiş. Burada hemen şunu söyleyelim. KO uzunluğu OL'ye eşittir. Köşegenlerin kesim noktasından geçen bu doğru ortalanır. Yani OL uzunluğu da 4 santimdir. ADC üçgeninde ve DAB üçgeninde temel benzerlik uygulayabiliriz. X'in 3x'e oranı 4'ün AB'ye oranına eşit olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman AB uzunluğunu 12 olarak buluyoruz. Alanlarla ilgili bir diğer özelliğimiz, yamukta köşegenler çizildiği zaman şu iki yanda oluşan üçgenlerin alanları daima birbirine eşittir arkadaşlar. DKC ve AKB üçgenlerin alanlarını da isimlendirirsek genel dörtgen özelliğinden S1 çarpı S2, artık buralara S diyelim. S çarpı S eşittir A çarpı B olacaktır. Buradan da S kare eşittir A çarpı B bağıntısı bulunur. Önemli bir alan özelliğidir arkadaşlar. Bu alanların eşit olduğunu ve karşılıklı alanların çarpımlarının yine birbirine eşit olduğunu unutmayalım. Bir diğer alan özelliğimiz, paralel olmayan kenarlardan birisinin orta noktası diğer köşelere birleştirilirse oluşan ADE üçgenin alanı toplam alanın yarısına eşittir. Toplam alanın yarısına eşittir. Bu da yine alanla ilgili arkadaşlar önemli bir özelliğimiz. Şekildeki örneği inceleyelim. EFD üçgeninin alanı 15 olarak verilmiş. Yamuğun yüksekliği 6 cm olarak veriliyor. Burada hemen orta taban uzunluğu sorulmuş. Şunu da belirtelim. Yamuğun bir diğer alan formülü, ikinci alan formülü gibi düşünebilirsiniz. Orta taban çarpı yüksekliktir. EF çarpı H'tır. Soruda EFD üçgenin alanı 15 olarak veriliyor. Şekil bir yamuk ve EF orta taban olduğu için bunlar bakın ortalanacaktır. Dolayısıyla AEF üçgenin alanı da yine 15 olur. Buradan ADF üçgenin alanının 30 olduğunu görüyoruz. Bu durumda yamuğun alanı bunun iki katı oluyordu. Az önce özelliği vermiştik. Dolayısıyla yamuğun alanı 60 olacaktır. Orta taban çarpı yükseklik formülüne eşitleyelim. Yükseklik de 6 olarak verilmişti. Buradan orta taban uzunluğunu 10 cm olarak bulabiliriz.
DCF üçgenin alanı 9 olarak verilmiş. ABCD yamuğun alanı soruluyor. Burada DCF ve AFB üçgenlerinin yüksekliklerinin birbirine eşit olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. F noktasından iki tane dik tabanlara çizildiğinde CF-FB eşitliğinden yüksekliklerin eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman alanlar oranı tabanlar oranına eşit olacaktır. DCF üçgenin tabanı üçgen, alanı 9 olarak veriliyor. O zaman AFB üçgenin tabanı 5 iken alanı 15 olacaktır. Buraya 15 yazalım. ADF üçgenin alanı toplam alanın yarısına eşit oluyordu. Bu durumda bu iki üçgenin alanının toplamının ADF'yi verdiğini söyleyebiliriz. Yani 9 artı 15 24'ten bu üçgenin alanı da 24 olacaktır. Dolayısıyla yamuğun alanı da 24 çarpı 2'den 48 santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Evet, alan ABCD sorulmuş. Bu soruyu çözerken üçgendeki şu özelliği hatırlayalım. Eğer bir üçgende kenarlar birbirine eşit doğrularla, paralel doğrularla ayrılırsa alanlar tek sayılarla orantılı şekilde S, 3S, 5S, 7S şeklinde artıyordu. Burada da bakınız EF doğrusu bu üçgenleri eşit parçalara ayırıyor. Kenarlarını eşit parçalara ayırıyor. Dolayısıyla bu üçgenin alanı 4 ise hemen altına 3 katı gelecektir. S'e 3S kuralından 4'ün 3 katını alırsak buradaki alan 12 olur. Yine CAB üçgeni için bu alan 21 ise 3'e böldüğümüz zaman 3'te 1'i olacak. Bu alan 7'ye eşit olacaktır. Buradaki alanların hepsi toplanırsa 4 artı 21'den yamuğun alanı 44 santimetre kare olarak bulunur. Yine alanlarla ilgili bir sorumuz var. DC üst taban uzunluğu 9 olarak, AB alt taban uzunluğu 15 olarak veriliyor. EC ve AF uzunlukları birbirine eşit. Buradaki oluşan iki yamuğun alanları oranı bize sorulmuş. Eşit olan parçalara x dersek buraya 9 eksi x, yine AF'ye x dediğimizde FB'ye 15 eksi x kalacaktır. Yamukların alanlarını yazalım. Yüksekliklerin birbirine eşit olduğuna dikkat ediniz. AF'de yamuğun alanı alt taban x, üst taban 9 eksi x çarpı yükseklik h olsun bölü 2 diyorum.
FBC yamuğun alanını yazıyorum. Alt taban 15 eksi x, üst taban x çarpı yükseklik h bölü 2 dediğimde h bölü 2'ler sadeleşecek. Yukarıda x'lerin de sadeleştiğini görüyoruz. 9 bölü 15, yani alanlar oranı 3 bölü 5 olarak bulunur arkadaşlar. Bu dersimizin sonuna arkadaşlar dik yamuğu da ekleyelim. Dik yamuk iki açısı 90 derece olan yamuk şeklinde ifade edilebilir. Üst taban uzunluğu C, alt taban uzunluğuna A diyelim. Dik yamuk sorularında en çok kullanılan yardımcı doğru bu C köşesinden tabana inilen diktir arkadaşlar. Bu diki çizdiğimiz zaman burada bir bakın dikdörtgen elde ediyoruz. Bu kenar C ise buraya da C gelecektir. Buraya A eksi C kalır. Şu dik üçgende Pisagor yazıldığı zaman dik yamuk sorularının büyük çoğunluğunun çözüldüğünü görüyoruz. Hemen bunu bir örnek üzerinde ifade edelim. ABCD dik yamuk olarak veriliyor. ABC açısı 60 derece, 3 ve 7 santimetrelik uzunluklar var. X sorulmuş. Hemen C köşesinden diki çizelim. Bu diki çizdiğimiz zaman DC uzunluğu 3 santimetre ise dikdörtgenden dolayı buraya da 3 kalacaktır. Taban uzunluğu 7 santimetre idi. 3'ü çıkardığımız zaman buraya 4 santimetre kalır. Dolayısıyla burada bir 30-60-90 üçgeni elde ediyoruz. 30 derecenin karşısındaki kenar 4 santimetre ise 90 derecenin karşısındaki kenar 8 santimetre olacaktır. Evet arkadaşlar, bir dersimiz daha var yamuktan. Dik yamuk sorularına devam edeceğiz. Aynı zamanda ikizkenar yamukla ilgili de örnekler çözeceğiz.